Merhaba arkadaşlar. Şimdi e, sizlerden gelen bir dizi soruya cevap vermek istiyorum. Öncelikle neden bu hissedeyiz? Herhangi bir sebebi yok. Yıldız Pazar'ın Yıldız Pazarı harf sıralamasına göre sıraladığımda karşıma çıkan ilk hisse Anadolu Efes hissesi. Şimdi ilk soruya bakalım. Cuma hangi Cuma'ya hangi zaman aralığında bakmak daha verimli diye bir soru gelmiş. Cuma'ya hangi zaman aralığında da bakmak daha verimli? Öncelikle Cuma'ya her zaman aralığında bakmanız gerekiyor. Öncelikle açtım hisseyi. Gördüğünüz gibi aylık versiyona geçtim. Yani daha doğrusu aylık zaman dilimine. Aylıkta baktığım zaman arkadaşlar karşıma ne çıktı? Şurada yeşil olan sanırım on dokuz altmış altı bir aylık desteği varmış. Onun üzerine çıktığı an Anadolu Efes hissesi yukarıya doğru çıkış yapmış. Bakın şurada. Şuraya doğru çıkış yapmış ama geçmişe doğru baktığında bakın şurada geçmişte şu bölgede gördüğünüz gibi yirmi iki yetmiş beşte aylık bir direnç varmış ve ona çarpmış. Şimdi hisseye baktım. Aylıkta desteği altına alıp fırlamış. Yukarıdaki dirence çarpmış. Üstünde kapatamamış. Dönüyorum. Bu hisse alınır mı alınmaz mı? Haftalığa baktım. Haftalıkta bakın şurada gördüğünüz gibi e, kaçmış bu? Şurada yukarıya bakıyorsunuz. Siz şu yukarıya bakacaksınız. on sekiz otuz altı. on sekiz otuz altı haftalık bir desteği var. Bakın burayı oldukça zorlamış. Buradan çok iyi destekler almış. Burası çok iyi bir destek. Bir daha gelirse tekrar denenebilir. Nereye kadar gitmiş? Bakın geçmişte yirmi üç yirmi dokuz bir direnci varmış. Oraya kadar gitmiş. Tamam. yirmi bir otuz sekizdeyim. Aylık direncim neydi? Bir daha tekrar bakayım. yirmi iki yetmiş beş haftalık yirmi üç yirmi dokuz. Bakın üzerine gel. Bu tarafa geldim. Üzerinde yazıyor. Şurada yukarıda yirmi üç yirmi dokuz yazıyor. Şimdi yirmi üç yirmi dokuz. Tamam, güzel. Hala devam ediyorum. Tamam işte destekler uzakta, dirençler uzakta. Geldim. Şöyle bir bakıyorum. Günlük trend benim için oldukça önemli. Bakın. Gördüğünüz gibi şurada değinmiyor gibi gözüküyorsa hep dipten çekiyorlar. Dipten çektiğiniz zaman bakın bu böyle yayılır gider. Ama turbotrend şuradan çekiyor. Turbo trendin bir özelliği var. Algoritması farklı. Ve çektiği zaman trendi burası olarak göstermiş. Öncelikle bakın trend noktasına doğru yaklaştığımda günlükte bir destek almış gibi hani sekip geri gelmiş. Bir bakalım. Şurada da gördüğünüz gibi yirmide bir geçmişte dirençmiş ama şu an için baktığımızda fiyatın altında olduğu için bir destek. Gördüğünüz gibi şurada yirmilerde bir desteği var. Haftalık destek neredeydi? on sekizlerdeydi değil mi? Şuraya baktığımda bakın burada da bir on dokuz kırk iki var. Tamam, güzel. Şöyle on sekiz, on dokuz, yirmi destekler var ama hisse yirmi bir otuz sekizde, yirmi iki yetmiş beş, yirmi üçlerde dirençler var. Peki ben ne yapacağım hisseyi? Devam ediyorum. dört saate aldığımda bakın şurada geçmişte seansta gördüğünüz gibi şurada destekler varmış. Hisse gelmiş, bakın buradan sekmiş. Şu an neredeyse Hisse şu an e, yaklaşık yirmi bir otuz sekizde yirmi bir otuz dört seans desteği var. Şimdi stratejimi yapıyorum. Günlükten uzağım, haftalıktan uzağım, e, destek ve dirençlerden uzağım. Seans burada bir destek olmuş. E, kaçta? yirmi bir otuz dörtte. Güzel, yirmi bir otuz dört bir seans. Bir bakayım şöyle biraz açıyı, evet bak, bakalım trend biraz, seans trendi biraz uzakta. E, gün trendi yakında ve seans desteği yakında. Şimdi bunlara güvenebilirim. Saate alıyorum. Saate aldığında bakın saat, saatte de bir desteğim var. Kaçta? yirmi bir otuzda. Bu da güzel. yirmi bir otuzda bir saat desteğim var. on beş dakika alalım. Her zaman dilimde inceleyebilirsiniz. Yani hisseyi tam olarak işte ben trade edeceğim, ne yapacağım derseniz bakın on beş dakikada bir direnç görüyorum. yirmi bir kırk dört. beş dakikaya da bakalım. Bakın şuradan bir de düşen bir trend oluşturmuş kısa vade. beş dakikaya da bakıyorum. Bakın her zaman eğer bir hisseyi çok detaylı inceliyorsanız her zaman diliminde bakın. Geldim. Bakın beş dakikada da yirmi bir ellide bir direnç görüyorum. Ve şuradan bir düşen var. Şuradan da kısa vade küçük şöyle onu dirence doğru iten bir e, e, ne derler ivme oluşmuş. Bir küçük bir çıkış trendi oluşmuş. Şimdi toptan yorumluyorum. Tekrar günüme döneyim. Günlük desteğim neredeydi günlük desteğim? Bakın şuralarda şöyle yirmi bir on yedilerde. Şimdi toptan yorumlamak istediğimde haftalık desteğim aşağıda, aylık desteğim aşağıda. yirmi ikilerde bir direncim var. yirmi iki yetmiş beşlerde bir haftalık, pardon aylık direncim var. yirmi üçlerde bir haftalık direncim var. Şurada da bakın seansta da şurada da yine bakın yirmi iki seksen sekizde bir e, seans direncim var. O zaman benim yorumum şu. beş dakikada, on beş dakikada kısa vadede eğer şuradaki şuradaki küçük şu küçük trendi kırarsa, şuraya kendini atarsa, yani yirmi bir ellinin üzerine beş dakikada da unutmayın bir yer vardı. yirmi bir ellinin üzerine kendini atarsa bu hissenin gideceği yer neresi? Bakın şurada da gösteriyor. yirmi iki doksan diyor. Bakın bu hatırlayın şeye çok yakın. Diğer bakın dirençler hep çok yakın. yirmi iki seksen altı demek ki bu hisse yirmi bir elli üzerinde nereye gidecek? yirmi iki yetmiş seksene doğru hareket edecek. Çünkü hisse arada başka bir direnç görmüyorum ben. Arada başka bir direnç yok. Saatte de bakın çok fazla değiştiriyorum ekranı. Saatte de bakın ne yapacak? Şöyle gidip şuraya çarpacaktır. Bakın zaten çizmiş. Yani size geleceği çizmiş. Demiş ki bu hisse küçük vade trendini, düşen trendini kırdığı zaman yeni bir oluşan trend çizecek ve kendisini yukarıdaki seansın, haftanın vesaire toplandığı, ayın toplandığı dirence doğru atacak. Peki nerede stop olmalıyım? Arkadaşlar stopunuz belli. Hangi zaman diliminde alıyorsunuz? Seansa güvenerek mi aldınız? Saate güvenerek mi aldınız? Seans neydi? yirmi iki Şey pardon yirmi bir otuz dört saat neydi? yirmi bir otuzdu. Hangisine güvenerek aldınız? Bunlara güvenerek aldıysanız bakın şöyle altına bir saat kapanışı, yirmi bir otuzun altında bir saat kapanışı yaptığı zaman artık bu hisseyi bırakıyorsunuz. Bu hissenin gideceği yer en yakın destek neresi? En yakın destek trend desteği var. Şuralarda, aşağılarda ama çok güvenemezsiniz. Hani ta yirmilerde gördüğünüz gibi. O yüzden stopunuzu oraya koyuyorsunuz. Altına inip daha sağlam bir desteğe gelmesini bekliyorsunuz. Başka bir örnek daha verelim. Yani ne diyoruz bu hisse için? yirmi bir elli üzeri bu hisse işte yirmi iki seksene gider. Ben ne yapıyorum? Hemen yirmi bir otuz altına bir saat kapattığı zaman hisseyi bırakıyorum. Aşağıda düşmesine izin veriyorum. Sonra ara ara açıp desteklere bakıyorum. Bakın rastgele buradan ekran çeviriyorum. Rastgele bir hisse seçelim. Kimisi Kervit. Gıdacılar çok popüler şu an. Bir bakalım. Aylıkta açtım. Aylıkta gördüğünüz gibi mor çizgi. Mor çizgi yeni bir oluşum demek arkadaşlar. Yeni bir oluşum. Unutmayın. Mor çizgi yeni bir oluşum demek. Çizgi. Dikey çizgilere çok takılmayın. Şöyle trend gelip şurada bittiği zaman hani haftalıkta çok eski bir hisse olmadığı için pardon aylıkta çok fazla trend çizgisi vermeyebilir. Geldim şu maviler günlük kanallardı. Unutmuyorsunuz bunu. Haftaya geliyorum. Aylıkta yeni bir oluşum var. Bunu izleyeceğim ay bitene kadar. Haftaya geliyorum. Bakın haftada şimdi ayda bakın haftada da şurada yeni bir oluşum meydana gelmiş. Ondan sonra hop üstünde bir daha kapatamamış. Aşağı doğru sarkmış. yedi elli yedi çok keskin bir haftalık direncim var. Oradan yukarı çıkamamış zaten. Oradan geri dönmüş. Bu hisseyi kontrol ediyorum. Ee, bakın şuradaki günlüğe takılmış. Günlük onu tutmuş. Günlük kanal var orada. Bir daha gelelim. Günlüğe geldim. Günlükte bakıyorum. Evet, şuradaki kanalın üzerinde kaç bu? Kanal altı elli altı. Şurada yazıyor. altı elli altıda bir günlük kanal. Şuradan sekip gelmiş. Tam olarak detaya indiğimde nereden sekip sektiğini göreceğim. Şimdi altı elli altının üzerinde olması benim için bir avantaj. Hani tekrardan şu işte şurada gördüğünüz bakın bir yedi sıfır dokuz günlük direnci ve altında hemen yedi var. Şurada bir kanal var. Bakalım seansta netleştirelim. Seansa inelim. Seansta da baktığımda evet bakın şurada bir seans desteği de varmış. Kaçta? altı kırk sekizde. altı kırk sekiz, altı elli altı üzerinde. Bakın şurada bir boşluk var. Seansta da bir direnç görmüyorum. Bir saate gelelim. Bir saate geldiğimde açılacak. Evet bakın saatte de bakın şurada destek varmış. Gördünüz mü? altı kırk sekiz. Zaten bakın şuraya pin atıp durmuş. Bugün pin atıp durmuş. Destek onu tutmuş ve şuraya itmiş. Şu an için on beş dakikaya inelim.
on beş dakika indiğimde evet şuradan düşen trend hafif kırmış. Kendini bu bölgeye atmış. Zaten kırdığında bakın şöyle yukarı çıkmış. Şurada aslında kırmış, dönmüş. İkili destek alıp yukarı doğru hareketlenmiş. beş dakikada bakalım. beş dakikada herhangi bir direncim var mı? Baktım bakın beş dakikada da boş. Nereye kadar? yediye kadar boş. Şimdi değerlendirdiğim zaman şunu diyeceğim. Aylıkta bakın yeni bir kapanış yapacak mor bir çizgi var. Ona çok dikkat ediyorum. Aylık kapanmadan bu çizgi sabitlenmeyecek. Geriye dönüyorum. Yani günlüğe gelelim. Günlükte zaten arada hiçbir direnç görmedim. Şu altı kırk sekiz bölgesini, çünkü seansta da vardı biliyorsunuz. E, günde ne var? altı elli altı var. altı kırk sekiz. altı elli altı gün altı kapatmadığı sürece, altı kırk sekiz seans altı kapatmadığı sürece, bu böyle altı kırk sekiz altı kapatmadığı sürece bu hissenin hedefi yedi arkadaşlar. İlk önce yedi. Ne zaman büyük bir çıkışa tekrar geçer? Bakın hem şuradan bir düşen trendi var. Gördüğünüz gibi. Şurada, şuranın üzerinde yedi sıfır dokuzun üzerinde hafta kapatmaya başlarsa o zaman biz Kervit'te, Kerevitaş'ta yeni bir trendin oluşunu söyleyebiliriz. Ha bakın şöyle bir şey yakalarsanız mükemmel olur. Bakın şurada bir haftalık destek üzerinde kapanış yapıyor ve altından bir trend geçiyor. Gördünüz mü? İşte bu günlük trend, günlük trend geçiyor. Burası günlük bir destek. Ee, şurada e, şurada bir çıkış görüyorsunuz. Gördünüz mü? Şurada işte şu birleşimleri günlük desteğin üzerinde kapatma ve günlük trendler çok önemlidir. Seans trendi de çok önemli. Kapattığı zaman bakın kendini atıyor. Gelip şurada Morningstar oluşturup devam ediyor. Morningstar nerede oluşturuyor? Bakın bu Morningstar'da çok hata yapıyorsunuz. Morningstar desteğin altına düşüyor. Desteğin altından desteğin üzerine çıkıyor. Morningstar atıyor. Ondan sonra yukarı doğru çıkıyor. Gelip şu dirençte atarsa ben buna güvenemem arkadaşlar. Destek de oluşturmuş. Buna güvenirim. Şu an için bakın şurayı kırdığı zaman, şu altı kırk sekiz bölgesini kırdığı zaman ineceği yer şurası. Ta beşlere kadar iner. Yani stopunuz buralar. altı kırk sekiz eğer seansta mı bakıyorsunuz, saatte mi bakıyorsunuz? Saatte de vardı. Bir saat altında kapatırsa, bakın şurada bir saat altında kapatırsa bilin ki bu arkadaş beşlere doğru hareket ediyor. Yani yorumlaması böyle. Yani her zaman dibine bakmalısınız. Ayrıca şöyle bir şey de geliyor yakında ama onu daha paylaşmadım. Daha deniyorum. Şu endeks son yazıyor. Bakın burada aylıklar var. Bakın şurada dönmesinin sebebi bu hissenin, şu an seansta bakıyorum ben. Bakın şurada aylık bir destek var. Bu aylıklar çok çok iyi çalışıyorlar. Bakın şurada nasıl çalışmış gördünüz mü? Kırdığı zaman da hemen bir sonrakine inmiş. Yani bu bakın bir seans altında kırıyor ve aşağıdaki aylık desteğe iniyor. Bunlar çok önemli.
Ee, onu da yakında e, sizlere sunacağım ama tam emin olmam gerekiyor. Bakın uzun vadede hisseyi aldığınız zaman bakın gördünüz mü? Mükemmel hareketler. Yani kusursuz, biraz kusursuza yakın olmasını istiyoruz. Her şeyi birleştirdiğimiz zaman, endeksi de beraber gördüğümüz zaman mükemmel bir şey sahip olmuş olacağız. Ee, yani çoğu soruya cevap verdiğimi düşünüyorum. Yani bunları böyle yanıtladım. Dikine inen çizgi veya çıkan şeylerin bir önemi yok. E, canlı veri kullanmak zorunda değilsiniz. on beş dakika geriden ta- takibini açın. E, banka uygulamasından bakın. Öyle bir zorunluluk yok. E, yani bir hisseyi alıp da her zaman diliminde değerlendirmek istiyorsanız her zaman dilimine bakacaksınız. Ha şöyle, ben kısalara çok takılmak istemiyorum diyorsanız en az hani uzun vade ya ben alıp biraz tutacağım. İşte benim şeyim sağlam olsun. Açayım şöyle. Benim e, ben saate maate bakmayacağım, alacağım tutacağım diyorsanız arkadaşlar işte şurada alacaksınız. Altına altı kırk sekizin altına seans kapattım bırakacaksınız. Bu kadar basit. Ha, ben çok hızlı trader'ım diyorsanız o beş on beş dakikayı da dikkate alıp işte Anadolu Efes'teki gibi hemen işte yirmi bir ellinin üzerine çıkınca alacaksınız. Ya da diğerine riske gireceksiniz. Ne yapmıştı Efes? Bir daha bakalım. Açsın. Evet, Efes ne yapmıştı? İşte burada yirmi bir elliyi beklemeyeceksiniz o zaman, riske gireceksiniz. yirmi bir otuz sekizde seans desteğini de alacaksınız. Seans altına kapattım bırakacaksınız. Bu kadar basit. Ama ben hızlı trader'ım, zaman kaybetmek istemiyorum. yirmi bir elli üzerinde beş dakika on beş dakika kapattım mı alırsınız. yirmi iki seksene doğru izlersiniz. Bu kadar arkadaşlar. Hepinize iyi çalışmalar. Kolay gelsin.